Merhaba arkadaşlar, dersimize orucu bozan durumlarla devam ediyoruz. Şimdi bakalım orucumuz hangi durumlarda bozulur? İlk olarak bilerek bir şey yiyip içmek. Daha sonra ağza giren yağmur, kar ve doluyu bilerek yutmak arkadaşlar. Bunları yanlışlıkla yaptığımız sürece bir sıkıntı yok. Yanlışlıkla yapılan durumlar orucu bozmaz. Fakat bunları bilerek yaptığımızda orucumuz bozulur. Daha sonra dişler arasında kalan nohut tanesi büyüklüğündeki bir yiyecek artığını yutmak. Bunlar orucumuzu bozan durumlardır. Peki bir kimse oruçlu olduğunu unutarak bir şey yiyip içerse sizce orucu bozulur mu? Bunun sonuçta bilerek yapmıyor. Kendi isteyerek yapmadığı için, unuttuğu için orucu bozulmaz. Fakat yerken, yani bu unutarak yediği esnada oruçlu olduğunu hatırladığı anda yeme içmeyi kesmesi gerekir. Bunun dışında arkadaşlar bazı davranışlar da orucu bozar. Bazı davranışlar ise oruçluya yakışmaz. Mesela oruçlu insan sabırlı olur. Yüzünden tebessümü eksik etmez. Öfkeli davranmaz, kalp kırmaz, yalandan, iftiradan ve dedikodudan uzak durur. Oruç sadece arkadaşlar yemeden içmeden kesilme ayı değildir. Bu ayda güzel işler yapmamız gerekiyor. İşte bol bol Kur'an okumamız, bunun dışında insanlara iyi davranmamız, yardımlarda bulunmamız, kalp kırmamamız, yalan söylemememiz, dedikodu yapmamamız gereken bir aydır. Tabii bunu her zaman hayatımızda yapmamız gerekiyor ama Ramazan ayında güzel geçirebilmek için bunlara dikkat etmeliyiz. Böyle yaparak arkadaşlar oruç ibadetini en iyi şekilde değerlendirmiş oluruz. Peygamberimiz bu konuda diyor ki, oruç bir kalkandır. Oruçlu saygısızlık yapmasın, kötü konuşmasın. Eğer biri kendisine sataşırsa iki defa ben oruçluyum desin. Yani size birisi sataştı, kötü söz söyleyeceksiniz ya da kötü bir davranışta bulunacaksınız. Tam bu sırada oruçlu olduğunuzu hatırlayın. İki kere kendinize ben oruçluyum deyip kendinizi durdurun. Yalanı ve yalana göre hareket etmeyi terk etmeyenin yemeği içmeyi bırakmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur. Arkadaşlar biz yemeği içmeyi bıraktığımızda Allah'ın buna ihtiyacı yok. Sadece bizden bu ayı güzel bir şekilde geçirmemizi istiyor. Yani siz yalan söylemeye devam ederseniz, kötü işler yapmaya devam ederseniz sadece oruç tutmanız bir fayda sağlamayacaktır. Bu yüzden Ramazan ayını iyi geçirmek için bu işleri de terk etmeniz gerekiyor. Peki Ramazan orucu dışında başka oruçlar var mı? Buna bakalım. Az önce de söylediğimiz gibi bir önceki dersimizde söylemiştik bunu. Ramazan ayında oruç tutmak arkadaşlar bütün Müslümanlara farzdır. Akıllı ve ergenlik çağına gelmiş bütün Müslümanlara farzdır. Bunun dışında da oruç tutabilir. Peygamberimiz arkadaşlar Ramazan ayı dışında bazı günler oruç tutmuştur. Bunlara sünnet oruç denir. Sünnet orucu tutan kişi de tabii ki bunun sevabını kazanır. Şimdi Peygamberimizin tutmaya adet haline getirdiği, yani sürekli olarak tuttuğu sünnet oruçlar neler, bunlara bakalım. Peygamberimiz arkadaşlar Muharrem ayının 9, 10 ve 11. günleri oruç tutardı. Bunun dışında Şevval ayında 6 gün oruç tutardı. Pazartesi ve Perşembe günleri yine Peygamberimizin oruç tuttuğu günler.
Son olarak da her ayın 13, 14 ve 15. günleri yine Peygamberimiz oruç tutardı. O yüzden bu oruçlara sünnet oruç denir. Bu oruçları yapmak yine sevap kazandırır bize. Bazen arkadaşlar Müslümanlar bir dileklerinin gerçekleşmesi için ya da işte bir işlerin olması için oruç tutma sözü verirler. Mesela bir araba alacaksınız. İşte bu arabayı alırsam şu kadar gün, 5 gün oruç tutacağım, 3 gün oruç tutacağım diye Allah'a söz veririz. Daha sonra da arkadaşlar bu dileğimiz gerçekleştiğinde o sözü tutmamız gerekir. Bu oruca adak oruç denir. Bu orucu tutmak vaciptir. Yani tutmamız gerekir arkadaşlar bu orucu. Çünkü Allah'a bir söz verdik. Evet gençler, bir sonraki dersimizde Ramazan ve oruç denince aklımıza neler gelir? Bunlardan bahsedeceğiz. Bu derste işleyeceğimiz konu bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.